Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Sübhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. <clears throat> Sübhaneke la fehme lana illa ma fehhemte lana inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bisrabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. <clears throat> Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Talebul ilmi faridatun ala kulli müslimin ve müslime. Ve fi hadisin ahar, utlubul ilme velev bis-sin. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah ev kema kal. Aziz Müslümanlar, <clears throat> Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretlerine hamdü sena, onun Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamlarla sohbetimize başlamak istiyorum. Sohbete başlamadan önce de felaket haberini duyduğumuz, evet, Erzincan ve çevresindeki evet zelzele münasebetiyle millet olarak hepimize geçmiş olsun ve Allah ölenlere rahmet edip taksiratlarını affı mağfiret buyursun. Bakide kalanlara, geride kalanlara sabrı cemil ihsan buyursun. <clears throat> Ve böyle musibetlerden, belalardan yurdumuzu ve özellikle bir cümle İslam diyarlarını Cenab-ı Allah hepsi emin eylesin. Aziz Müslümanlar, gerçekten acı. Felaket üstüne felaket. Bela üstüne bela. Bunu düşünmek lazım. Bunu çok düşünmek lazım. Derinden derine düşünmek lazım. Evet. <clears throat> Zamanında büyüklerden evet birisine sormuşlar.
Bizim kalplerimiz niye yumuşamıyor? Niye ağlayamıyoruz? Evet. Niçin şöyle belalar, musibetler bize geliyor, böyle geliyor şeklinde sorduklarında o Arif-i Billah'ın cevabı gayet güzel, enteresandır. Siz şunları şunları yapmadığınız için evet kalpleriniz yumuşamıyor, ağlayamıyorsunuz. Cenab-ı Allah'ın evet emirlerine muhalefet ettiğinizden dolayı kalpleriniz sertleşmiştir. Bunlardan bir tanesi de önemli olan şu: ölümü görüyorsunuz ama ibret almıyorsunuz diyor. Biz bunu birazcık değiştirerek söyleyecek olursak, musibetleri, belaları görüyoruz ama ibret almıyoruz. Allah'ın <clears throat> gönderdiği bela ve musibetler kah gündüz, kah gece insanlara gelir. Bunu zamanın vaktini evet Allah bilir ama genel olarak geçmiş milletlerin helak ve mahvolmalarına sebep gelen belalar, zelzele, ondan sonra diğer bela ve musibetler, gelen bela ve musibetler ekseriyetle geceleyin gelmiştir, sabaha karşı gelmiştir. İnsanları en rahat anında yatağında, rahat huzur içerisindeyken veyahut da istirahat anında ansızın apansızın yakalamıştır. Evet aziz Müslümanlar. Yani bu bakımdan ibret almak lazım. Bugün o bir deprem, bir zelzele oluyor. Ya kıyamet günü nasıl olacaktır? Bunun on bin misli daha fazla olacaktır. Heh, bakıyorsunuz ki deniliyor, e, Richter ölçeğine göre sekiz bilmem virgül on bilmem kaç şiddetinde olmuş ve en yüksek yüksek zelzele oranı. Aslında bir yerin, bir memleketin, bir beldenin, bir yörenin yerle bir edilmesi için bu kadar ölçek şarttır. Yani yeter, kafidir, artar. Altı şiddetinde olursa evet gene aynı. Yani yıkar, yerle bir eder ama bu çok yüksek. Yani sanki yerle bir edilmiş gibi. Üçte ikisi şehirlerin yok olmuş gibi vaziyette. İşte sanki Cenab-ı Allah eski milletlerden haber verirken isyan eden milletler <coughs> Hazreti Allah'ın emirlerini tutmayan milletlerden haber verirken Rabbul Alemin onlar bir anda diyor yok ettik, mahvettik. Sanki onlardan az önce eser ve iz yokmuş gibi kıldık diyor. Eser ve iz yokmuş gibi kıldık. Ama aziz Müslümanlar, kurunun yaşın yanında kuru da e, kurunun yanında yaş da yanar derler ya. İçerisinde suçsuz, masum, tertemiz Müslümanlar olabilir. Veya Cenab-ı Allah niye o beldeye o şekilde musibet verdi? Bu takdirin gereğidir. Ve aziz Müslümanlar, anlatıldığına göre şöyle kısaca bir hem mesele mevzumuza konstra, kons, konsatır, ne diyorlar ona? Evet. Konsantreyrin. He? Evet. Yani bir uyum sağlayabilmek için, biraz alışabilmek için misal vermek istiyorum. dokuz yüz otuz sekizlerde falan herhalde bir deprem daha olmuştu Erzincan orada. O deprem felaketini yaşayanlar, evet, anlattıkları zaman insan tabii tahammül edecek şekilde değil. Ve o zaman kırk binin üzerinde ölü vardı. Ve dünya üzerinde o ana gelinceye kadar sayılı depremler içerisindeydi. Evet. Tabii bugünkü ölü oranı bilinmiyor. Daha belli değil. Çünkü şehrin üçte ikisi tamamen mahvolmuş. Erzincan'ı ben bilirim. Bilen içimizde arkadaşlar da var. Onun acı bir hatırası da var içimizde. İnşallah yevmi kıyamette onun hesabı kısa olarak görülecektir kısa bir zamanda. Cenab-ı Allah hayırlısını versin. Yani Cenab-ı Rabbul Alemin demek ki hesap alıcıdır. Niçin mahvediyor, niçin yok ediyor, niçin? O zulmetmez. İçerisinde çok temiz insanların, masum insanların da olabileceği bir hadise. Ama niye? Eh, e, bu takdir gereğidir. Ondan, onun şeysinden sual olunmaz. Onun e, takdirinden sual olunmaz. Ama aziz Müslümanlar, şeye baktığımız zaman <clears throat> böyle helak olan, mahvolan milletlere, toplumlara baktığımız zaman Cenab-ı Allah onlar içerisinde onların iyiler olduğu halde kötülerle beraber de mahvolduğunu bize haber vermiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, bir bela, bir musibet geldiği zaman Topyekün bir şehre, bir beldeye geldiği zaman topyekün gelir ve mahveder. Ama yarın kıyamet gününde veya hesap için diriltilme, hesap kitap meselesi olduğu zaman herkes ameline göre karşılık görür. İyilerin gördüğü karşılık ayrı, kötülerin gördüğü ceza ayrıdır. Herkes ameline göre diriltilir ve karşılık bulur. Aziz Müslümanlar, tabi Müslümanız diye, sadece Müslümanız diye evet oturmamalıyız. İslam'ı anlatmalıyız, söylemeliyiz, yaşamalıyız, yaşatmaya uğraşmalıyız. Cenab-ı Allah'ın <clears throat> emirlerini, yasaklarını anlatmaya uğraşmalıyız. Limon var mı? Şuraya azıcık bana verseniz iyi olur. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Evet, o bakımdan. <clears throat> Yani Cenab-ı Allah'ın emirlerini demek ki anlatmak lazım aziz Müslümanlar. Söylememiz lazım. Cenab-ı Allah'ın emirleri nedir? Yasakları nedir? Topyekün Hazreti Allah'ın ipine sarılmamız lazım. Evet. Yani Allah'ın azabı geldiği zaman topyekün olarak gelir. Ve ondan sonra kişiler amellerine göre ya cennete yahut da cehenneme evet giderler. Şimdi bir hadis-i şerif var. Şöyle özet olarak sizlere arz edeyim de dünyada iken yaşayışımız esnasında bize örnek olsun. Örnek alalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, bir milletin misali, bir toplumun misali şuna benzer, benzetilmiştir. Yoksa kalsın, nereye gidiyorsunuz? Hiç gerek yok. Ben sordum, var ise dedim. Arada sırada derde deva için bulunuyor da onun için sordum. Evet. <clears throat> Şimdi şuna benzer diyor. Bir gemide yolcu eden bir kavmin, bir toplumun misali gibidir. Güzel seyranlık içerisinde etrafı tarafı seyrederken gidiyorlar. Şimdi gemiyi bilirsiniz veya bilmeyenler için söyleyeyim. Bir güverte kısmı var da kamara kısmı, alt kısmı var. Güverteye çıktığınız zaman her tarafı karayı, sahili, denizi, mavilikleri, yeşillikleri, hatta gökyüzünün güneşini eğer gece ise mehtabını, ayı, yıldızlarını seyredebilirsiniz. Böyle. Güvertede olanlar öyle. Bir de aşağıki katta olanlar, onlar da yolculuk esnasında e, diyorlar ki alt katta olanlar, biz diyorlar yukarıya çıkıp da insanlara rahatsızlık vermek Gibi bir duruma düşmeyelim. Onlara rahatsızlık vermeyelim. Ne yapalım? Bize su lazım olmuştur. E yukarıya çıkıp da yorulmamıza da gerek yok. Hem onları rahatsız etmeyelim hem de biz de rahatsız olmayalım. Evet. Şuradan geminin bu bizi suya yakın olan kısmından birkaç tahta parçası baltamızla, çekiçimizle kıralım. Ondan sonra <clears throat> buradan su ihtiyacımızı gidermiş olalım. Tamam, bunu uygulamaya başlar da yukarıdaki olanlar, güvertede olanlar, o kişiler arkadaş yapmayın, bu işi işlemeyin, yapılmasın bu denilip de müdahale edilmez ise, onların yapmış olacağı bu fiile stop, dur denilmiş, denilmiş olmaz ise, o zaman bu kırılan tahtalardan veya su almak için kırılan demirden diyelim, eskiden tahtadan yapılır gemiler. Bundan dolayı e, içeriye su dolar ve ondan sonra ne olur? Gemi güvertedekilerle beraber ve alttakilerle beraber hepsi olduğu gibi batarlar. E, boğulup giderler diyor. Ama yukarıdaki olanlar, arkadaş sen bunu yapıyorsun ama bunu yaptığın takdirde hepimiz boğuluruz, mahvoluruz diye onların ellerini tutarlarsa, onu bu amellerinden dolayı, bu işlerinden dolayı, bu kötü davranışından dolayı yasaklamış olurlarsa, necev ve necev cemiyan, hem üsttekiler hem alttakiler hepsi ikisi beraber, iki toplum beraber kurtulmuş olur. Buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir gemi yolculuğu gibi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri gayet güzel bize örnek vermiş, anlatmış. Evet, onun için aman benden sonra tufan, ben iyi yoldayım ya başkaları ne olursa olsun anlayışıyla, eğer ki bu anlayış içerisinde devam edersek, edilirse işte olacağımız budur aziz Müslümanlar. Dünya battığı zaman hep beraber batarız. Bu dünya hepimizin. Evet, kıyamet gelip tepemize çatmadan önce ilk önce istikametimizi tayin etmemiz lazım. Doğru yol üzere olmamız lazım. Cenab-ı Allah'ın emirleri nedir? Yasakları nedir? <coughs> Hepsini bilip ona göre evet hareket etmemizde fayda ve yarar vardır. O büyük alim öyle demiş. O büyük arif öyle demiş. Öyle buyurmuş yani. Sizler ölümü görüyorsunuz, ibret almıyorsunuz. Nasıl kalpleriniz yumuşar? Nasıl? Kalpleriniz nasıl yumuşar?
Sanki ölüm bizden başkasına gelecekmiş gibi gaflet içerisindeyiz. Evet, o şekilde gaflet içerisinde bulunuyoruz. Cenab-ı Erhamur Rahimin Hazreti Allah hepimize vakti zamanında tedarikler nasip buyursun aziz Müslümanlar. Şimdi ben Alak suresinin bu ilk ayeti kerimelerinden sizlere bahsetmek istiyordum. Alak suresi. Bu sure Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ilk defa gelen suredir. Bir beş ayeti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e Hira mağarasında gelmiştir, nazil olmuştur. Ve bu ayeti kerimeler şöyle başlıyorlar. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Seni yaradan Hazreti Allah'ın adıyla oku buyuruyor Hazreti Allah. Bildiğiniz gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, evet, kendisine peygamberlik vermed, verilmeden önce tenha yerlere gider, orada inziva ederdi. Uzlete çekilirdi. Çekildiği yerlerden yer olarak Hira Dağı biliyorsun. Mekke'ye, Mekke-i Mükerreme'ye şöyle böyle dört beş beş altı kilometre uzaklıkta bir mahal. Evet, Ramazan ayında inzivaya çekilmiş bir vaziyette, evet, orada Cenab-ı Allah'ın zikri ile, onun fikriyle meşgul iken Cebrail aleyhisselam geliyor, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e vahiy getiriyor. Ve bu ayeti kerimeleri okuyor ona. Ama okumadan önce şu e, olay meydana geliyor. Peygamberimizi Cebrail aleyhisselam karşısına alıyor ve diyor ki oku, ikra. Bildiğiniz gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz okula gitmemiş. Sağ eline kalem alıp yazı da yazmamış. Ümmi bir peygamber ama Allah ona her şeyi öğretmiş. Eddebeni Rabbi feahsene te'dibi. Beni Rabbim terbiyeledi. Terbiyemi de çok güzel yaptı. <coughs> Evet, böyle dediği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle cevap vermiştir. Ma ene bikari. Ben okumak bilmiyorum. Okumak bilmiyorum. Hazreti Cibril tuttu peygamberimizi kemikleri çıtır çıtır edinceye kadar şiddetli bir şekilde sıktı. Bıraktı.
İkra, tekrar oku dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam aynı şeyi söyledi. Ma ene bikari, ben okumak bilmiyorum. Tekrar aynı şey, Cebrail aleyhisselam tuttu, sıktı, bıraktı, İkra dedi. Peygamberimizden aynı cevap gelince bu beş ayeti kerimeyi okudu. Ondan sonra melek çıktı gitti. Peygamber aleyhissalatü vesselam evet başladı titremeye ve o şekilde evine döndü. O zaman Hazreti Hatice annemize hiçbir şey söylemeden sadece şunu söyledi. Zemmuluni, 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 zemmuluni. Beni örtünüz. Beni örtünüz, beni örtünüz dedi. Yattı, istirahat etti. Ondan sonra biraz sakinleşince gördüğü şeyleri olduğu gibi Hazreti Hatice annemize anlattı. Peygamber Efendimizin bu anlatmasından sonra Hazreti Hatice annemiz dedi ki, korkma, inanıyorum ki sen doğru yoldasın. Çünkü sen fakire, fukaraya, zavallılara yardım eden, düşkünlerin elinden tutan, dullara, kimsesizlere yardım elini esirgemeyen bir kimsesin. Ben duyarım benim e, amcam, amcam oğlu Varaka bin Nevfel var. O eski şeyleri de bilir, kitaplardan haberdardır, seni ona götüreyim. Evet, Varaka bin Nevfel pirifani bir ihtiyar fakat evet e, dinlerden haberi olan bir kimse ve kendisi de puta tapmayan, kötü yolda olmayan bir insan. Ona gidiyorlar, Peygamberimiz gördüğünü anlatıyor. Evet, ondan sonra Peygamberimize Varaka bin Nevfel diyor ki, bu sana gelen İsa peygambere, Musa peygambere gelen namus-u ekberdir. Cibril aleyhisselam'dır. Cibril meleğidir, Cebrail'dir. Evet. Ne olurdu? Ben de kavmin, milletin seni yurdundan, yuvandan çıkartıldıkları zaman genç olsaydım, elim tutar olsaydı da o devre yetişmiş olsaydım da sana yardımcı olsaydım diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Peygamber Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurdu. Eve muhriciye. Evet, beni onlar Medine'den, Mekke'den çıkartacaklar mı? Beni onlar Mekke'den çıkartacaklar mı? Diye sorunca Peygamber aleyhissalatü vesselama cevaben Varaka bin Nevfel öyle dedi. Hiçbir peygamber yoktur ki o doğup büyüdüğü şehirde Allah davasını yaymaya başladığı andan itibaren onu rahat bıraksınlar. Ve onu kendi bulunduğu şehirde alıkoysunlar. Hiçbir peygamber yoktur. Sen de çıkacaksın diyor.
Peygamberimizle onun arasında konuşma böyle cereyan ediyor ve hadiseler ilerleyince hakikaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam belli bir zaman sonra hicret ile karşı karşıya kalıyor. Mekke-i Mükerreme'den, çok sevdiği şehirden ayrılıp Medine'ye göç ediyor. Orada yerleşiyor ve orada da diyor. Allah şefaatine cümlemizi nail kılsın. Demek ki evet, bu şekilde vahyin başlangıcı olmuş ve ondan sonra da aradan bu ilk beş ayet geldikten sonra uzun zaman geçmiş, üç sene kadar. Buna, bu zamana fetretül vahiy denilir. Yani vahyin, Allah'ın peygamberi Cebrail Aleyhisselam'ın gelişinin artık kesilmesi.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.